Şu tavukla horoz içeri girsin. Ondan sonra civcivleri çıkartalım. Yoksa horoz dövüyor onları. He? Bakalım. Gel. Gel hadi dışarı gel. İlk defa dışarı çıkacaklar, korkuyorlar. Gel gel gel. Heh. Gelin gelin, korkmayın, gel. Gel bakayım. Şimdi ot yemeye alışacaklar. Baba baba. Fır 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 fır. He? İlk defa çıkıyorlar dışarı. Bir aylıklar şu an. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Şimdi böyle yavaş yavaş otlanmayı artık öğrenmeleri lazım. 2, 4, 6, 7, 8. Bir tane eksik. Bir tanesi nerede? Bak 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 nasıl yiyor, bak bak bak. Heh, bir tanesi içerideymiş. Bir tane de kel kafalı var bak. Zibidi o. Zibidi Gonzales. Görüyor musun? Bak bak. Çok namussuz bunlar ya, çok. Heh. Böyle alışacaklar ot yemeye. Şu içerideki olan çok ürkek ya. Acayip ürkek. Yani hiç diğerleri gibi değil. Kendine hiç yaklaştırmıyor. İnsana çok yabani. Ama bu diğerleri çok iyi. Etrafı tanıyorlar şimdi. Bakıyorlar, çok yabancı geliyor onlara etraf. He? Pıt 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 pıtlar. Fıtı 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 fıtılar. Çok tatlılar çok. He? Otlanın bakalım. İlk defa ot yiyorlar. Baba bak korkuyor bak. Korkuyorlar, hemen içeri kaçıyor bak, gel. Gel. Gel kızım gel. Çok tatlı bunlar çok. Köy civcivleri. Bunların çoğu tavuk olacak. Onu da bu kuyruklarından anlıyoruz. Kuyruklu oldukları zaman tavuk çıkıyorlar. Bak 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 bak. Bak. Bak nasıl zıplıyor bak. Şimdi ne yiyip ne yiyemeyeceğini öğreniyor.
İlk defa çıkıyorlar ya. Bir aydır bu kümesin içine bakıyorum onları. Burada kartallara dikkat etmek lazım. Bir de tilkilere. Çok tilki var. Acayip atak yapıyorlar. Allah'tan köpeğimiz var da o engel oluyor biraz. Ama kartal çok tehlikeli. Şimdi buğday yemeye de alıştılar. Gel bakalım, gel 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 gel. Hı. Böyle böyle dışarıyı öğrenecekler. Hangi böcek yenir, hangi böcek yenmez. Benim en dikkatimi çeken şu. Şu siyah beyaz olan. Bir de şu. İkisi çok değişik geldi gözüme. Bu çok cana yakın bu. Bunu böyle alıyorsun. Bunu böyle alıyorsun böyle. Seviyorsun. Heh. Çok tatlı bu, tatlı. Heh. Bak inecek, inemiyor bak. Bu kendini sevdiriyor. İn canım benim, in ya hadi. Hadi karnın acıktı hadi. Heh. Hoppala. Şimdi her akşam böyle yarım saat bunları çıkartacağız. Dışarıyı öğrensinler. Tabii başlarına durmak gerekiyor. Başlarına durmazsak anında giderler. Bakın şimdi yavaş yavaş kümesten ayrılmaya başladılar bak. Bak bak bak. Bu çok değişik bir şey ya bu. Böyle değişik değişik kuşlar. Nasıl bakıyorlar? Korku dolu gözlerle bakıyorlar bak. <laughs> Keseceğim sizi. <laughs> Yok yok, şaka şaka. Ben kıyabilir miyim size ya? Ben kıyabilir miyim? He? Canlarım benim.
Yumurtaları da yapmış. He? Ben kıyamam size, kıyamam. Bak tavuk nasıl korkuyor, bak gözlerine bak, bak fıldır fıldır olmuş bak. Evet, civcivleri de içeriye koyalım tekrar. Hadi bakalım hadi. Bak. Bunlar sevdiriyor kendini bu kahverengi. Hadi bakayım içeri. Hadi içeri. Hadi. Bu kadar gezmek yeter. Ne oluyor lan? Bak manyağa bak bak. Hadi içeri. Oğlum çık dersin çıkmazsınız, şimdi içeri girmiyorsunuz lan. Yürü bakayım. Yürü. Gel sen de. Nereye gitti o? Kaçağı yakaladım. He? Tavuk mu olacaksın horoz mu? Ne olacaksın? Şimdi bunu da içeri koyalım. Arkadaşların yanına. Hadi bakalım. Hadi bugünlük bu kadar çocuklar. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Bekçi. Bekçi. Ne yaptım ben yokken? He? Ben yüzmeye gittim. Bu da tavukları beklemiş burada. Bu olmayınca tilki gelip alıyor. Bekçinin emeği çok bende. He, güzel kızım. Fıstığım benim. Kim o kızım? Bak şimdi bak. Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Yakala kızım. Kıs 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 kıs. Tut. Bak nasıl kızıyor bak. Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Kim onlar? Ha benim kızım ha. He? Kıs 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 kıs. Ne oldu? He? Gündüzleri paso uyuyorsun. Kıs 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 kıs. Yakala. Yakala. Şimdi bakıyor. Yakala. Kıs kıs kıs. Hemen kızar, hemen kızar. Aferin sana. Çiftliğin bekçisi. Bak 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 bak. Bak nasıl kızıyor bak. Gündüzleri paso uyuyor. Akşamları aktif. <laughs> Buranın taş duvarı da bitti. Taş ustası da olduk. Şimdi buranın içi çiçek ekilecek. Meşenin altında olduğu için oraya göre çiçek bakacağım. Oraya göre güzel bir çiçek ekeceğiz.